Kanka başın sağ olsun, deden ölmüş herhalde bugün. Aynen kanka, dostlar sağ olsun, teşekkürler. Ben bugün deden öldüğü için gezmeye kafeye gelmezsin diye düşünmüştüm ama kanka valla ölenle ölünmüyor, hayat devam ediyor. Ben de biraz kafam dağılsın diye kafeye geldim. İyi yapmışsın tatlım, kafan dağılır belki biraz. Alo kanka merhaba, kafedeyiz, seni bekliyoruz, gelmedin hala. Kanka ben gelemeyeceğim, bugün çok kötü bir şey oldu. <laughs> Ne oldu tatlım, söyler misin? Köpeğim Fino öldü bugün, çok üzgünüm, o yüzden hiçbir yere çıkamayacağım. Ay tatlım çok üzüldüm ya, tamam biz sana gelelim o zaman, hadi görüşürüz. Kanka bugün arkadaşlarla dışarıda yemek yiyeceğiz, gelmek ister misin? Kanka vallahi köpeğim Fino öldüğünden beri bir haftadır çok kötüyüm. Hiçbir şey yemiyorum, içmiyorum. Bir tane tost yaptım şimdi, onu bile yiyemedim yani, canım çok sıkkın. Kanka arkadaşlarla sinemaya geldik, sana da bilet aldık, hadi gel artık ya, vallahi bir aydır hiç çıkmıyorsun dışarıya. Kanka vallahi ben gelmeyeyim, şimdi dışarıya çıkarım, köpeğin Fino'ya benzeyen köpek görürüm, kahrolurum ondan sonra, çok üzgünüm vallahi, bir aydır çok kötüyüm, kendime gelemiyorum ya.